Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle CapCut'ta bir ejderha ve edit videosu yapıp bunu nasıl şablon olarak paylaşabiliriz, sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle yeni bir proje diyoruz. Daha önceden indirmiş olduğunuz herhangi bir ejderha videosu varsa bunu buraya ekliyorsunuz. Ben bunu hali hazırda CapCut'ın şablonlarını da başkalarının yaptığı şablonlardan indirerek yaptım. Şimdi bunu biz buradaki ejderha videomuzun herhangi birini ekliyoruz. Şimdi şablonumuzu ekledik. Buradaki ses telif verdiği için videonun sesini kapatıyoruz. Ve artık buraya bir resim eklememiz gerekiyor. Şuradaki küçük kıvılcımı da bölüp keselim. Bir resmimizi buraya fotoğraflarımızdan ekledik. Şimdi bu ejderha geliyor ve biz çıkıyoruz. Resmimizi biraz daha ekrana sığacak şekilde ayarlayacağım. Biraz daha şu şekilde ekrana sığacak şekilde ayarladım. Ve buna artık bir efekt vermemiz lazım. Efektler diyoruz ve video efektini seçiyoruz. Buradan kıvılcımı seçtim ve patlamayı koydum. Resmimi de biraz şu şekilde ileri çekerek uzatıyorum. Şimdi burada resim sadece tek başına kalınca güzel olmadı. Resme bir de hareket katmamız lazım. Bunun için animasyonlara geliyoruz. Ben karmalardan gideceğim. Şu zoom 1'i buraya yaptım. Şu patlamayı da biraz uzatmak istiyorum. Şimdi buna bir de geçiş efekti uygulamamıza gerek yok aslında. Bu bir geçiş efekti gibi oldu. Buna bir de ses eklememiz lazım. Yine geri diyoruz ve ses ekle diyoruz. Ben bunu YouTube'un stüdyodan ücretsiz müziklerden yapacağım. Seslere geldik ve ses çıkarda cihazlar kısmında ben bunu da yine linke koyarım.
Deyip Jeremy'yi ekledim. Bu müzikte şu kısım benim hoşuma gitmişti. Hemen buraya şu kısım çok hoşuma gitti. Hemen burayı ben geriye alacağım. Bakıyorum. Videom şu an benim 22 saniye. O zaman şuradaki sesten 22 saniye gerisini keserim. 47. saniye 22 saniye çıkarsak <clears throat> hemen şöyle 25'e gelelim. 25'e geldim ve böldüm. Geri kalan kısmını da sildim. Şimdi bu sesi en başa taşıyoruz. Videonun burası uyumlu olup olmadığına bakalım. Ha, şuradan biraz daha geri gelecek. O zaman şuraya baktık ve 13. saniyeymiş. 21'den 10 çıkartacağız. Yani kısacası sesimizi videomuza göre ayarlayacağız. Geldik. Tekrar kontrol ediyoruz. Tamam. Bu şekilde yalın güzel olmadı. Buna bir daha efekt ekleyelim. Geldik tekrardan efektler dedik. Video efektinden doğayı seçtim. Buradaki ateş geldim ve bu ateş efektini de aynı şekilde uzatıyorum. Buraya kadar uzattım. Son olarak burada CapCut yazısı var. Bu CapCut yazısını da buradan siliyoruz. Şimdi videomuzu izliyoruz. Sesimiz halen devam ediyor. Sesi buradan bölüyoruz.
Ve sesin fazla kısmını da aynı şekilde siliyoruz. Şimdi bunu geri diyerekten artık projelerimizde kaydedildi. Alana giriyoruz. Marka şablonları diyoruz ve yeni şablon oluştur. En son yaptığımız projeyi seçiyoruz. Ejderha 1 ismini verdik. Kapak resmimizde buradan daha güzel bir noktayı seçiyoruz. Burası güzel. Kaydettik ve yayınla diyoruz. Şablonumuz oluşturuldu. Yayınlanmaya hazır olacak. Yükleniyor. Burada genelde 9'da hep bekletiyor arkadaşlar. Sizi de bekletebilir. Hemen kapatmayın. YouTube'un telifsiz müziği burada telif yedi arkadaşlar. İlginçtir. Burada yaptığımızda YouTube'da telif yiyor. Pes ediyor muyuz? Hayır, pes etmiyoruz. Hemen <clears throat> geri geliyoruz ve buradan sesi kapatıp yeniden oluşturuyoruz. Geldik ve sesi ama şu videodan olması lazım. Geldik ve sesi kapattık. Şimdi bunu tekrar kaydediyoruz. Geri dediğimizde projeye kaydedildi ve alan dedik. Marka şablonlarından şablon oluştur. En son yaptığımızı yüklüyoruz. Şablonunuzu kullanırken kullanıcıların kendi kliplerini ekleyebileceği klipleri seçin diyor. Biz buradan ejderha videomuzu seçilmesini istemiyoruz. Yoksa o da seçilir ve istediğimiz şablonu oluşturamayız. Yayınla diyoruz.
Şablonumuz oluşturuldu ve görüntülemeye artık hazır. Bunu bir yerde paylaşmamız lazım. TikTok'ta paylaşacağım. Şablonu görüntüle diyoruz ve şablonu kullan diyoruz. Resmimizi ekleyip paylaşılabilir duruma getiriyoruz. Artık dışarı aktar diyoruz. Hatta buradan ses ekle diyoruz ve dosyadan, cihazdan bunu seçiyoruz. Ses kısmına geliyoruz. Filigran olmadan diyoruz. Bu videoyu buradan paylaştığımızda artık bu şablon kullanılabilir durumda olacak ve herkes bu şablonu kullanabilecek. Benzer içerikler için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında bu videonun linkini ve TikTok linkimi de bırakıyorum. İsterseniz oradan bizi takip edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.